Herkese merhabalar, N B A iki K yirmi MyLeague Expansion modunun on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ilk turun üçüncü ve dördüncü maçlarını gerçekleştireceğiz. Belki de beşinci maça kadar bile gidebiliriz. Geçen maçta Ja Morant'la Memphis Grizzlies evimizde bizden bir maç almıştı ve bizi çok üzmüştü. İlk turdaki diğer maçlara bakarsak da Brooklyn Orlando'yu, Philadelphia Miami'yi, Milwaukee Atlanta'yı geçen bölümün sonunda bahsetmiştik. üç sıfır önde götürüyor ve seriyi alacak gibi duruyorlar. Yani diğer takımlar alırlarsa çok sürpriz olurlar. Dallas'ta yılın savunma oyuncusu Kawhi Leonard'ın takımı Los Angeles Clippers'a karşı iki sıfır önde. Tabi Dallas'ta M V P var. Luka Doncic. Luka Doncic N B A iki K'nin sevdiği oyunculardan. Kawhi Leonard da playoff'larda iki buçuk blok basmış aslında. Çok değerli. Phoenix'te iki bir önde Denver'a karşı. Bunu da unutmamak lazım. Playoff sıralaması bu şekilde. Boston'da Toronto'yu yeniyor. Evet, sürelerimiz tekrar ayarlıyoruz. Anthony Edwards o müthiş performansından sonra hocası ona bir dakika daha fazla verdi. Ve Furkan Korkmaz ilk beşe geldi. Bench Kuzma'ya kadar bütün oyuncularımız oynuyor. on, on kişiyle rotasyonumuz var. Yani ilk beş oyuncularımız yeteri kadar dinlenebilecek demek. Bunu da unutmayalım. Ve üçüncü maçı simüle ediyoruz. Şöyle bakalım kimi kime versek. Hmm, ya da kimseye eşleştirmeyelim. Direkt başlayalım. İlk çeyreği önde götürdük. İkinci çeyrekte hala öndeyiz ama kafa kafaya gidiyor maç. Bir Memphis'te bir bizde, bir Memphis'te bir bizde. Memphis şu anda önde. Tekrar eşitledik derken Memphis ikinci çeyrekte kırk bir sayı atmış ilk çeyrekteki kısır performansından sonra. Ve maç hala kafa kafaya gidiyor üçüncü çeyrekte de. Bir onlarda bir bizde. Üçüncü çeyrek skoru da eşit diyebiliriz. Memphis Grizzlies önde girdi dördüncü çeyreğe. Ve bir anda öne geçtik. Geri döndük. Dördüncü çeyrekteki atağımızla fark beş. üç dakika kala farkı ona çıkardık. Ve deplasmanda bu sefer biz maçı çalıyoruz. Ve on dört sayı farkla Austin Tigers'ımız Memphis Grizzlies'i onların evinde yeniyor. seksen sekiz şut kullanmışız. Aslında çok az sayıda şut kullanmışız. Özellikle zaten Grizzlies yetmiş dokuz şutta otuz isabet. Hem kullandıkları şut sayısı çok az hem de yüzdeleri çok düşük. Top kaybı seviyeleri aynı neredeyse. Fakat bench'ten on üç sayı fazla katkı bulmuşuz. Zaten bu da maçı kop-, yani maçı koparan şey olmuş.
Bizde LaMelo Ball yirmi dört sayı, yedi rebound, dokuz asist, iki top çalma ve bir blokla müthiş bir performans göstermiş. Yılın çaylağı tekrardan kendisinin ne olduğunu göstermiş. Anthony Edwards bir maç dinlenmiş diyebiliriz. yirmi üç sayı, beş rebound, beş asist. Aslında onun için dinlenmek mi oluyor? Aktif dinlenme. James Wiseman on yedi sayı, on üç rebound, bir top çalma, iki blok ve Bol Bol sonunda iyileşti. Kendine geldi. on yedi sayı, sekiz rebound. Anthony'de güzel performans bench'ten. Furkan Korkmaz da aynı süreyi almışlar ama Furkan Korkmaz ilk beş çıktı. Ja Morant yirmi dokuz sayı, üç rebound, üç asist, üç top kaybı. Ja Morant geçen maçla birlikte kendisini buldu. Yüksek yüzdeyle birlikte o yirmi dokuz sayı attı. Daha bu adam ne yapsın yani? Takımın geri kalanında geçen maçki performansı göremiyoruz. Özellikle rebound kısmında. Valanciunas sekiz, Brandon Clarke'ın yedi, yedi rebound almış. Jaren Jackson dört numara pozisyonunda hem kötü yüzdeli şut atmış hem de çok düşük rebound almış. Çok blok basmış. Ama rebound alamadıktan sonra pek bir şeye yaramıyor bloklar.
two K Sports welcomes you to the following presentation of the N B A.
FedEx Forum'dan iyi akşamlar sevgili basketbol severler. N B A playoff'ları Batı Konferansı ilk turu üçüncü maçındayız. İlk takımın ek beşi ekranlarda. Memphis Grizzlies'in backcourt'u Ja Morant, Dillon Brooks tehlikeli bir ikili. Özellikle Ja Morant geçen maçta çok yüksek bir performansla oynadı. Ve hava atışını alarak başlıyoruz. LaMelo Ball. LaMelo Ball bir quick kırk üç oynayacağız. LaMelo Ball Ibaka'ya verdi. İçeri katını yaptı. Ibaka! Ja Morant yerdeyken LaMelo Ball'a verdi ve iki iki. Hemen eşitledik. Ama yani lead, hiçbir şekilde liderliği vermememiz lazım ve James Wiseman iki dakikada üç rebound almış. Anthony Edwards başla başladı. Anthony Edwards. Yani o, o maçta kaybettikten sonra Anthony Edwards'ın tersine gelmemek lazım. Gerçekten hem Kobe'ye özeniyor hem de Kobe gibi olmaya çalışıyor. Furkan Korkmaz perdeden çıktı. Tepede topu aldı. LaMelo Furkan'a verdi. Furkan Ibaka'dan perde istedi. Adamını Ibaka'ya taktı. Ibaka. Şimdi Justice Winslow'u sırtına aldı. Ibaka Justice Winslow'u ittiriyor. Ibaka tersine döndü. Ve hook atışıyla isabeti buldu. Serge Ibaka. LaMelo Ball James Wiseman'ı çıkaracak derken Tigers topu, evet. Farklı bir karambol. Tigers topu kenardan çıkaracak. on üç saniye kala. Anthony Edwards Ibaka'ya adamını taktı. Anthony Edwards gerilerden koştu. Anthony Edwards! Müthiş bir alley-oop. Furkan'ın pası. Anthony Edwards başladı.
Anthony Edwards Dillon Brooks'u yarı sahada hemen adam adama yakaladı. Dillon Brooks'a bugün baskısı var maçın başından beri. Anthony Edwards araya girdi. Topu da çaldı. LaMelo Ball'a verdi. LaMelo Ball iki savunmacı üstüne aldı ve Anthony Edwards'a çıkardı LaMelo Ball. Bu ikili çok can yakıyor. Bu ikili herkesi bitirmeye çalışıyor zaten. Sezonun başından beri. Legend Killer'lar. Dillon Brooks'a çok saçma bir pas. Oyunun glitch'i resmen içinden geçti. LaMelo Ball hızlı bir hücum deneyecek. LaMelo Ball James Wiseman'a. James Wiseman. Alley-oop'la bitirdi. Memphis'in uzunu. O da Memphis'te okudu college'ı. Buraları iyi bilir. Anthony. Pop up. Pop. Millsap içeri katını yaptı. Millsap aldığı gibi hemen bitirdi. Bench katkımız çok yüksek bu maçta. E, durum berabere, kafa kafaya giden bir maç. Kafa kafaya giden bir eşleşme. İki genç takım bakalım neler gösterecek. Carmelo Anthony hızlı üçlük. Carmelo Anthony. Justice Winslow pop iyi savundu. Bobo reboundu aldı Anthony'ye. Carmelo Anthony. Behind the back. Carmelo Anthony hızlı üçlük. Daha transition bitmeden üçlü kaldırmıştı. LaMelo Ball. Bir hezi. Handoff geldi. Anthony Edwards'e. Anthony Edwards bomboş. Anthony Edwards. Anthony Edwards çok iyi bitirdi. Dillon Brooks. Anthony Edwards yine yarı sahada savunuyor. Ona bugün bela oldu bela. Jaren Jackson'a yardıma geldi Anthony Edwards. Dillon Brooks'un şutunu riske etti. Edwards reboundu da aldı. Edwards şimdi birebir. Edwards'ın önünü açtı Winslow. Basket, bir de faul. Anthony Edwards on dört sayı. Anthony Edwards'a bu boşlukları vermeyin. O hepsini değerlendiriyor çünkü. Edwards çizgide. Bakalım iki artı biri isabetli olacak mı Anthony Edwards'ın? İsabeti bulamadı. Ja Morant tepede boş üçlü. İsabetli. Valanciunas. James Wiseman blokladı. Ama Valanciunas topu çaldı ve bitirdi. Üzdü bu. LaMelo Ball. Anthony Edwards'a. Edwards. Şimdi bir isolation istedi. Yanıyorken isolation'ı Anthony Edwards'ın çok tehlikeli. Edwards. Wiseman'dan da bir perde. Edwards hezi. Edwards Brooks'u geçti. Edwards çembere boş gidiyor. Edwards başladı. Müdahaleye rağmen, Jaren Jackson'ın müdahalesine rağmen çift teslimacı vurdu Anthony Edwards. Morant. Turnikesi isabetli. Morant sayı üretme konusunda o kadar yetenekli ki neredeyse hiç yorulmuyor. LaMelo Ball da yanıyor. Bugün oyuncularımız yani altları kıpkırmızı. LaMelo Ball step back. LaMelo Ball. Ja Morant'ı pazara yolladı.
Farkı biz açıyoruz, onlar kapatıyor. Anthony'nin perdesi. Ball Anthony'ye. Anthony sırtı dönük. Anthony Ball'a çıkardı. Ball. Üçlü. İsabetli. LaMelo Ball. Yılın çaylağı istatistik kağıdını doldurup taşıran bir oyuncu. Willie Cauley-Stein yanıyorken kaçırdı. Ibaka reboundu aldı. Anthony'ye. Anthony Wiseman'a. Wiseman Edwards'a. Edwards orta mesafesi isabetli. Topu çok iyi gezdirdik. Tyus Jones. Ja Morant'e. Ja Morant. Wiseman ona yardıma geldi hemen. LaMelo Ball eşleşti. Şimdi Brandon Clarke. La Ja Morant'e. Ja Morant. Ja Morant. Willie Cauley-Stein'in perdesi. Ja Morant. James Wiseman blokladı. Ondan kaçamazsınız. Ondan kaçamazsınız. Topu kenardan oyuna sıkacak Memphis. Willie Cauley-Stein Ja Morant'i buldu. Ja Morant perdesini kullandı. Ja Morant orta mesafesi. Bol Bol'un bloğu. Ja Morant üçlü isabet değil. Brandon Clark da tamamlayamadı. Son saniyeler. Bol Bol artık üçlü atın. Bol Bol'un şutu isabeti değil. İlk yarıyı Austin Tigers'ımız bir sayı üstünlüğüyle kapatıyor. Fakat iki takımın attığı sayı yüz on dokuz. İnanılmaz bir ilk yarı geçirdiler. İnanılmaz bir sayı performansı. İki takım adına da. Bizim takımımıza tabii göz dolduran oyuncu Anthony Edwards. on dokuz sayı, bir rebound, bir asist. İlk yarının sonucunda Dillon Brooks. Anthony Edwards yine durdurdu onu. Anthony Edwards Dillon Brooks'a bela oldu bu gece. Ja Morant perdeden çıktı. Ja Morant üçlü isabetli değil. Jonas Valanciunas onun da turnikesi isabetli. Jonas Valanciunas çok fazla hücum reboundu aldı. Anthony Edwards Ja Morant'in etrafından döndü derken Ja Morant'e faul yaptırdı ve çizgiye gidecek. Edwards ilk atışı isabetli. Edwards ikinci atışı, bu da isabetli. Anthony Edwards ikinci yarıya çok iyi başladı. Furkan. Furkan hızlı hücumda orta mesafesi isabetli. James Wiseman fake verdi. Onun üstüne çullandılar resmen. Ibaka dışarı. Furkan. Furkan Edwards'a. Edwards, Ibaka. Edwards perdeden adamını takamadı tam olarak. Fakat James Wiseman'ı buldu boşta. James Wiseman sürenin bitimiyle birlikte orta mesafesi isabetli. Maç bir orada bir burada. LaMelo Ball James Wiseman'dan perdeyi aldı. LaMelo Ball boş pozisyonu kullanamadı. LaMelo Ball Millsap'e çıkardı. Millsap handoff'tan Edwards'a. Edwards çembere gitti. Edwards çifte posterledi. Anthony Edwards Jonas Valanciunas'ı posterledi. İşte bu da sert bir darbe oldu.
Justice Winslow ona da el soktu Anthony Edwards. Bugün çok etkili. Jonas Valanciunas, Furkan çok iyi savundu. Rebound'u Millsap aldı. Millsap Edwards'a. Edwards fake'i verdi. Savunması boşa çıktı. Edwards sol eliyle çekici vurdu. Anthony Edwards. James Wiseman Furkan'a, Furkan Edwards'a, Edwards hızlı hücumda turnikesi isabetli. Maçı bir on sayı oluyor, bir iki sayı oluyor, bir on sayı oluyor, bir iki sayı oluyor. Arada Memphis öne bile geçebilir. Ryan Arcidiacono araya girdi ve topu çaldı. James Wiseman. James Wiseman Furkan'a, Furkan köşede. Üçlü isabetli. Furkan Korkmaz. Tyus Jones hızlı hücumda Brandon Clarke'a. Brandon Clarke bol bol engeldi fakat Brandon Clarke tamamladı. seksen üç seksen üç. Anthony Edwards çok yorgun ama bir şeyler yapmaya çalışacak mı? Anthony Edwards bol boldan perdeyi alamadı. Anthony Edwards iki kişinin arasına geçti. Anthony Edwards çembere gitti. Brandon Clark'tan faul aldı. Anthony Edwards durdurak bilmiyor. İlk atışı isabetli. Anthony Edwards. Artık hani bacakları kalkmayacak yerden. Anthony Edwards ikide iki ile ayrıldı çizginin gerisinden. Anthony Edwards bir daha I S O istedi. Ja Morant yanıyorken Anthony Edwards, Carmelo Anthony'ye. Anthony Edwards Ja Morant de oynamak istiyor şu anda. Anthony Edwards, Ja Morant hem yanıyor hem de kendisi çok yorgun ama buna göre avantajı kullandı. Perdeden sonra Willie Cauley-Stein'dan faulü aldı. Çizgiye gidecek. on bir nokta bir saniye kala. Edwards. İlk isabetli. Edwards müthiş bir maç çıkarıyor şu anda. Edwards ikinci atışta isabetli. Bu sefer o da yanıyor. on saniye kala Ja Morant topu karşısına kadar getirdi. Ja Morant. Caldwell Pope süre eriyor iyice. Ja Morant. Turnikesi isabetli. seksen yedi seksen yedi. Edwards ileri koştu. Anthony Edwards. Üçlü. Anthony Edwards. Son saniyede neler yapıyorsun? Dur artık, dur. Dur artık be adam, dur dur. Yeter artık. Yeter artık, bu nasıl bir performans? Hakemlerimiz tekrar izleyecek ama çok bariz. Elinden çıkarttı bu topu Anthony Edwards. Anthony Edwards mükemmel bir üçüncü çeyrek geçirdi. Mükemmel. doksan seksen yedi gidiyoruz dördüncü çeyreğe. Anthony Edwards biz daha avantajlı başlayacağız dedi. otuz sekiz sayı, bir rebound, iki asist. Anthony Edwards Austin Tigers'ı dördüncü çeyreğe önde sokuyor.
Anthony Edwards bu kadar yorgun olmasına rağmen hala oyunda. Anthony Edwards Ja Morant'in yanından gitti. Anthony Edwards turnikesi isabetli. kırk oldu bu adam. kırk kırk. Ve bu adam çaylak yılında şu anda. Justice Winslow Furkan'ı sırtına aldı. Pop araya girdi. Morant topu aldı. Orta mesafesi isabetli. Ja Morant. Ja Morant değerlendiriyor. İkinci yarıda yüzde elli ile on üç sayı atmış. İki perde geldi şimdi Lamelo'ya. Lamelo bol bola bol bol smaçladı. Bol bol bench'ten katkısını vermeye devam ediyor. LaMelo Ball. Şimdi set devam edecek. Ibaka LaMelo Ball'a perdeye geldi. LaMelo Ball. Ibaka boşta. Ibaka orta mesafede isabeti buldu. Serge Ibaka. Fark dört. Kafa kafaya giden bu playoff eşleşmesinde bol bol müthiş savundu. Willie Cauley-Stein Pop topunu çaldı. Pop savunmada mükemmel işler yapıyor. LaMelo Ball bekledi şimdi. Furkan'ı boşta bıraktılar ve Furkan orta mesafede isabeti buldu. Farkı altıya çıkardık derken bir anda ikiye indi. Ryan Arcidiacono Ibaka'ya. Ibaka, Arcidiacono. Ibaka içeri gidebilirdi aslında. Dylan Windler. Ibaka'nın perdesi Dylan Windler. Göz açıp kapayıncaya kadar bir üçlük. İsabeti buldu Dylan Windler. Mükemmel bir şutör. Ja Morant. Üçlü. İsabetli değil. Ja Morant çok kötü bir maç geçiriyor gerçekten çizginin gerisinden. Ryan Arcidiacono. Ryan Arcidiacono. Ibaka'nın perdesi. Ryan Arcidiacono boş kaldı. Ja Morant'e. Öyle olmaz. Böyle olur dedi. yüz on bir yüz beş. Fark altı. Son üç dakika. Bu maçı çalarsak resmen seriyi onlar adına bitireceğiz. Ja Morant. Turnikesi isabetli. Bu maçı çalarsak seri aslında onlar adına bitireceğiz derken tecrübeli olmayan takımlar üç birden geri dönemiyorlar. Öyle bir kuvvet gösteremiyorlar. Öyle bir dayanıklılık gösteremiyorlar. Caldwell Pope mükemmel bir şut. Hiç beklemediğimiz bir anda. En ihtiyacımız olduğu dakikada mükemmel bir şut. James Wiseman smaçladı. Ben sunarken bizim takım atmaya devam ediyor. Fark altı oldu. Son bir buçuk dakika. Fark iki indirdiler iyice. Ja Morant'te Memphis Grizzlies pes etmiyor. Ellerindeki maçı kaybetmek istemiyorlar. LaMelo Ball fake'i verdi, dışarı çıkardı Anthony Edwards'a. Anthony Edwards LaMelo Ball'a. LaMelo Ball.
Şimdi perde geldi Ibaka'dan. Ibaka boş kaldı. Ibaka fake. Ibaka üçlü. İsabetli. Serge Ibaka. Katkısı çok iyi. Katkısı o kadar değerli ki. LaMelo Ball. Şimdi Edwards'a pick and roll dedi. Edwards, LaMelo Ball boş kaldı. LaMelo Ball'a çıkarttılar. LaMelo Ball fake verdi. Furkan boşta. Köşede. Furkan Korkmaz. Maçın en önemli şutu. Resmen Grizzlies'in bütün umutlarını tek başına söndürdü. İki topa çıkardı. İki topa çıkardı hücumu. İki topa. Justice Winslow yirmi dört nokta sekiz saniye kolu topu kenardan çıkaracak. Justice Winslow, iyi savunmamız lazım. Savunursak maç biter. Ja Morant dışarı çıkardı Winslow'a. Winslow üçlü isabetli değil. Valanciunas o da bitiremedi. Ibaka Edwards'a. Ve maç Edwards'ın iki servis atışıyla sona erecek gibi duruyor. Kenardan çıkaracağız. Edwards süreyi iyice eritmeye çalışacak. Edwards Dillon Brooks'tan kaçtı ve iki saniye daha eritti. Edwards çizgide. Memphis taraftarı sessiz. Bir kısım ses çıkartmaya, bir dikkat dikkatini dağıtmaya çalışıyor ama Anthony Edwards atışı buldu. Edwards ikinci atışı isabetli değil. Anthony Edwards yedi sayı farkla kendisini kırk beş sayısıyla Memphis Grizzlies'i yeniyor ve durumu üç bire getiriyor. Austin Tigers'ımız yedi sayıyla maçı kazanıyor. Anthony Edwards resmen bu takımı sırtına aldığı bu maç taşıdı, götürdü. Üçüncü çeyrekte elinden ne geliyorsa yaptı ama bench oyuncularımızın katkısını unutmamak lazım. Dördüncü çeyrekteki Pop'un savunması, Pop'un şutu, aynı zamanda Devin Winter'ın aldığı kısa sürede yaptığı şut katkısı çok değerliydi. Baktığımız zaman zaten yüzde elli yedi ile oynamışız. Grizzlies bizden yirmi yedi şut fazla kullanmış. Ama ona rağmen sadece dört atış fazla bulabilmişler. Üç, üçlüğün gerisinden yüzde kırk altı ile oynamışız. Onlar yüzde yirmi altı ile oynamış. Daha ne yapalım? Bu takım daha ne yapsın? yirmi, yirmi fazla, bizden yirmi daha fazla hücum reboundu almışlar ama atamadıktan sonra hücum reboundunun bir önemi yok. Ja Morant otuz ikide on dört sayı isabeti, otuz bir sayı, üç rebound, dokuz asist, yedide bir üçlük. Justin Winslow on altıda beş saha içi isabeti, on yedi sayı, beş rebound, dört asist. Jonas Valanciunas on altıda sekiz saha içi isabeti, on altı sayı, on sekiz rebound. Takımın geri kalanı atmaya çalışmış ama isabet bulamamış yeteri kadar. Çünkü Ja Morant o kadar kötü bir performans sergilemiş ki akıllara zarar gerçekten. Ja Morant yani bunu yapacak adam değil gerçekten Ja Morant. Jaren Jackson Junior liderliği eline almamış.
Yani önümüzdeki sezon free agent olabilecek bir oyuncu diye biliyorum Jaren Jackson için. Takımı imzalar mı imzalamaz mı? Kendisi ister mi istemez mi ama Jaren Jackson yani gerçekten lider olamayacaksa bizim gibi bir takımda ya da başka bir takımda liderin altında bulunmaya ihtiyacı var. Anthony Edwards'ımız kırk beş sayı, iki rebound, iki asist, iki top çalma, yirmi altıda on beş şut isabeti. Mükemmel bir maç çıkarttı, mükemmel. LaMelo Ball on üç sayı, on bir asist. İşte ondan beklediğimiz performans. sekizden fazla asist yaptı. Neredeyse her maçı kazanıyoruz. Furkan Korkmaz müthiş bir performans. İlk beşte süre aldı. on iki sayı, dört asist. Furkan Korkmaz özellikle son şutunda bu seriyi bitirdi diyebiliriz. James Wiseman on sayı, on dört rebound, altı blok. James Wiseman altı şut kullandı ve altı blok vurdu. Ibaka işte o üçlü sondaki iki üçlükten biri bize maçı getirdi. Aynı zamanda istatistik kağıdını çok dolduruyor Ibaka. dokuz sayı, on rebound, iki asist, iki top çalma, iki blok. Bol bol da öyle. dokuz sayı, iki rebound, iki blok. Bloklarda çember savunmasında çok iyiyiz. Evet, aslında bench oyuncularımız da süre almış ama Carmelo'dan da beklediğimiz gibi performans, Millsap'ten de beklediğimiz gibi performans. İşte bench oyuncularımız şut kaçırmış. Onun dışında ilk beşteki oyuncularımız kaçırmadığı sürece zaten bir yaramız yok. Bir problemimiz de yok bu konuyla alakalı. Önümüzdeki maçı simüle edelim ya. beşinci maçı muhtemelen kazanacağız çünkü epey bir üstünlük sağladık aslında Memphis'e. O yüzden bir simüle edelim beşinci maçı. Dallas tur atlamış. Brooklyn de tur atlamış. Milwaukee dört sıfırla tur atlamış. Antetokounmpo. Yapma abi yapma. Trae Young cevap <laughs> verememiş Antetokounmpo'ya. Bitirmiş ya bütün mevzuyu. Trae Young'ın tabii takım kontratı var bu sezon. Önümüzdeki sezonda takımıyla beraber devam edecek. Hadi bakalım biz de beşinci maça geçelim. Muhtemelen kazanacağız. Çünkü bunlara karşı kaybetme imkanımız yok. Ve maç evimizde. İlk çeyrekte öndeyiz altı sayıyla. İkinci çeyrekte on altı sayıyla öndeyiz. Bu çeyrekte bir kaza çıkmazsa, ki çıkmadı da, muhtemelen maçı kazanacağız. Ve yirmi sayıyla turu atlıyoruz. Austin Tigers otuz iki sayı, dokuz rebound, beş asist, dört top çalmalık Anthony Edwards performansıyla turu atlıyor. Furkan Korkmaz on altı sayı, dört rebound. İşte bu adam playoff'ta kendini gösteriyor. beşte dört üçlük. Şutun yani üçlüğün gerisinden kırk şut denemişiz. Onda on isabet bulmuşuz. yüzde yirmi beş ama baktığımız zaman on üç şut fazla kullanıp hani Grizzlies'den on üç şut fazla kullanmışız ve onlardan daha yüksek yüzdeyle isabet bulmuşuz. Ya daha ne olsun, yedi, yedi top fazla çalmışız ve onlara on yedi top kaybettirmişiz. Biz daha takıma ne yapalım? Ja Morant elenmeye yüz tutarken on dokuz sayı, dokuz asist, yirmide on, yirmide yedi şut isabeti, dokuzda bir üçlük. Saçmalık. Dillon Brooks, Anthony Edwards rahatladığı zaman işte sekiz tane şut atıp on yedi sayı bulmuş. Brandon Clarke beşte dört isabet. Jaren Jackson Sen ne yapıyorsun? on ikide üç ne demek abi? yedide üç. Ha, yedi sayı üç, yedi sayı üç rebound, iki asist iki blok. Hiçbir şey. Ve önümüzdeki playoff eşleşmeleri bunlar. Karşımıza Denver geldi. Denver Phoenix'i iki birden geri dönüp dört iki eledi. Ve Dallas Portland'da eşleşti. Boston Milwaukee. Valla Milwaukee o Boston'ı eleyebilir bile yani. Gerekirse yedi maç olur ama o Boston'ı eleyebilir. Milwaukee'deki Antetokounmpo'yu kimse tutamaz gibi duruyor. Yapacak hiçbir şey yok Antetokounmpo'ya karşı. Bakalım şimdi Denver'da kimler var? İlk beşte Jamal Murray, Gary Harris, Michael Porter Junior, Precious Achiuwa, Nikola Jokic. Achiuwa'ya dikkat etmek lazım. Çok atletik bir oyuncu. Çaylak. Dikkat etmek gerekiyor. Marquese Chriss, Will Barton, Monte Morris, Keita Bates Diop, Aaron Nesmith, P J Dozier, Jeff Green, Vlatko, Kan Vlatko Čančar, Miloš Teodosic, Ryan Broekhoff diye gidiyor. Ve Joe Ingles, oo, Joe Ingles da var. Allah Allah. Vay be. Allah, Jamal Murray'e dikkat etmek lazım. Hocaları Mike Malone. Mike Malone'u zaten bilen bilir. Yani rotasyonu çok iyi kullanan bir hoca. Daha bu, bu takımın daha ne eksiği olur? Bu takım daha ne yapsın ya? Sayı üretme konusunda zaten inanılmaz iyiler. Yani bunlara karşı, ya bu takıma karşı biz yirmi sayı fark attığımız zaman öyle hani hemen bu maçtaki gibi maç bitti falan ayağı yapamayız. Çünkü hemen sayı atabiliyorlar. Evet, savunma, hani savunmaları pek iyi değil. Ama çok iyi sayı üretebiliyorlar. Özellikle Jokic'le birlikte şut atabilen bir beş numara ve pas da atabilen, yani pas atabilen, oyunu açabilen bir beş numara olduğu için hücumda işte ne yaparsak yapalım savunmada gözümüzün açık olması lazım. Çünkü baktığınız zaman yani zayıflıklarında pek bir şey yok. Denver'a karşı gözümüzü yumarsak biz biteriz ya. Bu takımın hani böyle olmaması lazım. Te- tecrübeyi böyle zaten serilerde kazanacağız. Bu serilerle birlikte tecrübe kazanacağız. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Bölüm beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.